Efendim, gayrimenkul piyasası 2025'e hızlı girdi ve ilk çeyrekte yeni rekor geldi. Türkiye genelinde ilk 3 ayda 694.628 gayrimenkul satıldı ve bu satış rakamı tüm zamanların ilk çeyrek rekoru olarak kayıtlara geçti. Uzmanlar yılın geri kalanında özellikle konut piyasasının daha da hareketlenmesini bekliyor.
İnsanlar belki bankada mevduatta yatırdığı paraları gayrimenkule yatırıyor olabilir.
Gayrimenkul piyasası yıla hızlı başladı. Satışlar arttıkça arttı. 2023'ün ilk çeyreğinde 683.399 olan rekor bu yıl tazelendi. Türkiye genelinde satılan gayrimenkul sayısı Ocak-Mart döneminde %8,3 arttı. Öyle ki yılın ilk 3 ayında 694.628 gayrimenkul satıldı ve tarihi bir rekor kırıldı.
Tüm zamanların en çok satış işlemi gören dönemi oldu.
Mevduat getirilerindeki gerileme ve dövizde yatay seyir yatırımcıları konuta yönlendirdi.
Artmadı döviz. Faizler de düşüyor. Geriye kalan bir tek gayrimenkul. En sağlam liman.
Satışı zirveye taşıyan etkenlerden biri de konut kampanyalarının artması oldu.
İnsanlar hiç peşinsiz 120 aya varan taksitlerle gayrimenkul alma imkanına sahip oldu.
Konut fiyatlarındaki artış beklentisi
Çok ciddi bir sıçrama, fiyat artışı beklentisi var.
yüksek kiralarda satın almayı cazip hale getirdi ve son dönemde arsa tarla satışı da hız kazandı.
3 kişi, 5 kişi, 10 kişi paralarını birleştirip arsa aldılar.
Orta gelir grubuysa faizlerin düşmesini bekliyor.
Umudumuz daha doğrusu orta vadede, uzun vadede düşmesi.
Böylece gayrimenkul piyasasının daha da hareketlenmesi öngörülüyor.
Herkes gayrimenkul alım tercihini yapmaya başlayacaktır.